Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtili isim tamlaması nesne görevindedir? Arkadaşlar yüklemlere sorulacak neyi, kimi, nereyi sorularından biri belirtili nesneyi buldurur. Özne bulunduktan sonra yükleme sorulacak ne sorusu ise belirtisiz nesneyi buldurur. Ayrıca isimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamalarını buldurur. Şimdi cümlelerimize bakalım. Yaşar Kemal, Çukurova yöresini mekan olarak seçtiği romanlarında garibanların dramlarını dile getirmiştir. Dile getirmiştir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem aynı zamanda bir deyimdir. Deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiil kabul edilir. Kim dile getirmiştir? Yaşar Kemal. Burası cümlenin öznesidir. Neyi dile getirmiştir? Garibanların dramlarını. Yüklem durumundaki fiile sorulacak neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Dolayısıyla bu ifade nesne görevindedir. Arkadaşlar, garibanların dramları ifadesi bir belirtili isim tamlamasıdır. Kimin dramlarını? Garibanların. Bu iki ifade belirtili isim tamlamasıdır ve cümlede nesne görevinde kullanılmıştır. Bu nedenle bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize bakalım. İkinci yeni topluluğu şairleri şiirde kapalı bir anlatım yolunu benimsediklerini gayet açık bir dille ifade etmişlerdir. İfade etmişlerdir fiili bu cümlenin yüklemidir. İfade eden kim? İkinci yeni topluluğu şairleri. Burası cümlenin öznesidir. Neyi ifade etmişlerdir? Şiirde kapalı bir anlatım yolunu benimsediklerini. Burası cümlenin nesnesidir. Nasıl ifade etmişlerdir? Gayet açık bir dille. Burası da arkadaşlar zarf tümlecidir. Gördüğünüz gibi nesnenin içerisinde belirtili isim tamlaması yok. Bu nedenle bu cümleyi geçiyorum. Türk romanı Halit Ziya Uşaklıgil sayesinde kendi kimliğini kazanmayı başarır. Başarır fiili bu cümlenin yüklemidir. Başaran ne? Türk romanı, burası cümlenin öznesidir. Neyi başarır? Kendi kimliğini kazanmayı, burası da cümlenin belirtili nesnesidir. Nasıl başarır? Halit Ziya Uşaklıgil sayesinde, burası da arkadaşlar zarf tümlecidir. Gördüğünüz gibi burada da nesnenin içerisinde bir belirtili isim tamlaması yok. Bu nedenle bu cümleyi de geçiyorum. Sait Faik Abasıyanık'ın hikayelerinin en belirgin özelliği şiirsel bir dille kaleme alınmalarıdır. Şiirsel bir dille kaleme alınmalarıdır ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem arkadaşlar mame dediğimiz isim fiil ekini almış bir sözcükle bittiği için, yani bir isim fiille bittiği için fiilimsi öbeğidir. Dolayısıyla tamamı yüklemdir. Ne şiirsel bir dille kaleme alınmalarıdır? Sait Faik Abasıyanık'ın hikayelerinin en belirgin özelliği, burası da cümlenin öznesidir. Bu cümlede nesne yok. Dolayısıyla bu cümleyi de geçiyorum.
Roman tekniği zayıf olan Ahmet Mithat Efendi çok fazla eleştirilmiştir. Eleştirilmiştir fiili bu cümlenin yüklemidir. Kim eleştirilmiştir? Roman tekniği zayıf olan Ahmet Mithat Efendi. Burası cümlenin öznesidir. Ne kadar eleştirilmiştir? Çok fazla. Burası da zarf tümlecidir. Bu cümlede de nesne yok. Bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.